İşte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Aminimi şego, şego, I'm shitting Pablo, Pablo. Kaybetmekten de, düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz ha. Gidiyoruz işte. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna.
Benim kardeşim benim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mete Baba.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyi, sen nasılsın?
Bir diksiyonlar topladım, şaşırırsınız.
Ece.
<laughs> Bir geldi. Altında ne var? Makineyi kes. Doğan Es.
<laughs> Allah.
E, yemin ederim. Rengi neydi? Es, beyazdı değil mi? Buradan kafası nasıl biliyor musun? Eksi yutmuş, suratı böyle. Ama arabayı ara, arabayı kullanırken ne oluyor biliyor musun abi? Bir yan veriyor abi yolda. Abi kimseye karşı bir rekabetimiz yok ya. Millet beni geçen gün görüyor. Mesela benim ağır abilerim var. Beni görüyor, bana diyor ki hani biz diyor oğlum diyor sen diyor Noah ne yapıyorsun diyor hani diyor. TikTok'ta gördük seni falan filan. Abi dedim ne yapmışım yani? Götümüzü başımızı açık yani ne twerk mi yapmışız ne yapmışız yani oğlanlar götler gibi falan filanlar. Abi dedim ne olmuş ya dedim kardeşim dedim bir tane video atmış dedim çok mu yani?
<laughs> Değil mi?
Ne için? Ben dedim şimdi benim şimdi değer verdiğim bir abim gelecek bana diyecek ki Merdo yap bize be.
Efendim kardeşim.
Abi nereye gidiyorsun ya? Halk ekmeğe burada ekmek almaya çıktık. Ya var ya.
E, e, ileride almayayım oğlum.
İleride de var. İleride daha.
Ha, şu- daha iyi.
Köşede.
Sevdiler seni ama.
Kim onlar ya?
Takipçiler, izleyenler.
İzleyenlerin.
Abi bizi seven insanların hepsi var ya, yemin ediyorum Doğu Beyazıt'ta Volkswagen patentini almışlar diyorum sana. Adamlar bir geliyorlar baş burada son ahirete kadar uzanıyor. Estağfurullah lazım.
Erzurum'a.
Namusuma söyle, şerefime. Güzel bir yer, ormanın ortasında üç katlı villa. Villa da nasıl korunuyor biliyor musun? Bilgisayardan korunuyor. Kardeşim he, güvenlik kameralarıyla. Buna dedim gel. Merdo ben oraya gelemem kardeşim, nasıl gelemem? Tamam lan kapat, iki saat oradayım.